Ben dahil birçok artistin oynadığı, artistik değeri olan reklam filmleri birazdan.
Aa, altyazı geçiyor.
Balığı yakalamak için
Balık gibi olmak lazım.
Birlikte olmak bize güç veriyor. Mutluluk paylaştıkça çoğalıyor. Bu bir güven, süre giden, hep beslenen. Birlikte olmak bize güç veriyor.
Çok tutacağınız önerilerimiz var. Gelin, birikimlerinizi Akbank uzmanlığında değerlendirin. Akbank.
Hoş geldin sevgilim.
Canım. Ah, ne? Bu mu? Bugün Antalya'dan annem geldi ofise. Sabah 5 uçağıyla gelmiş. Beni nasıl özlemiş. 12 katı koşarak gitmiş. Ben de o sırada faks makinesinde fotokopi çekiyorum. Tam o sırada üzerime doğru koşarak gelmez mi? Çarpıştık. Yanlışlıkla buradan öptüm. Ay canım. Sonra sevinçten 12 katı koşarak indik. Karşıdaki McDonald's'a gittik. Birer Big Mac yedik. 950 bin lira.
İnanılmaz değil mi?
Yalancı.
McDonald's'ta Big Mac sadece 950 bin lira. İnanılmaz değil mi?
Polaris terlikler, Polaris sandaletler, Polaris, Polaris, Polarisler. Hepsi birbirinden güzeller.
Böyle sökülüyor. Böyle kırılıyor. Böyle tatlısı dökülüyor. Annemin turtası gibi oluyor. Turtenin ahudulusu var. İncirli cevizlisi var. Ellerine sağlık eşicim. Seninki gibi olmuş anneciğim.
Sütaş günlük süt, Sütaş ayran, Sütaş portakal suyu şimdi pratik şişede. Kolayca taşıyın, ilk siz açın. TSE altın ambalaj ödüllü pratik şişe sadece Sütaş'ta.
Gelecek ne kadar farklı olursa olsun, gelecek Visa kabul eder.
Bosch'ta Mayıs enflasyonu sıfır. Tüm Bosch ürünleri hala Nisan fiyatlarıyla. Üstelik 13 aya varan taksit seçenekleriyle.
Mark'la içim rahat, işim kolay. Mark'la derinlemesine temizlik. Mark hem güçlü hem deodorantlı.
O yeni Fa. Yeni Fa'nın sizi canlandıran ferahlığını gün boyu hissedin. Bu, onun kalıcı ve birbirinden etkileyici kokularının size bir armağanı. Her zaman ve her yerde kendinize güvenmenin keyfini yaşamanız için. Fa, gün boyu ferahlık.
Mis gibi. İşte yeni Mark Turunç. Daha denemediniz mi? Mark hem güçlü hem deodorantlı.
Hayatın en keyifli anları, küçük mutlulukların paylaşıldığı anlardır. Algida Viennetta ile bu anları kolayca yaratabilirsiniz. Dilediğiniz kişiyle, dilediğiniz yerde, dilediğiniz anda, elinizin altında. Her fırsatta Viennetta.
Aslında beyefendi tam bir işkolik. Doktoru kendini fazla yormamasını önerdi. O da şimdi Siemens SL45'indeki MP3 çalarından müzik dinliyor. Ha, unutmadan SL45 aynı zamanda bir cep telefonu.
Kusura bakmayın beyefendi ama doktorun emri.
Be inspired. Siemens.
En renkli, en çarpıcı magazin haberleri gazeteniz Akşam'da.
Efes Pilsen Supro Lig'de şampiyonluğa gidiyor. Sine 5 naklen yayınlıyor. Geçen sezon Final Four'da Avrupa üçüncüsü olan gururumuz Efes Pilsen bu kez kupayı istiyor. Paris'teki rakipler Avrupa'nın en büyük devleri. Avrupa şampiyonu Panathinaikos, Avrupa ikincisi Maccabi Tel Aviv ve Rusların basketboldaki devi CSKA Moskova. Efes Pilsen'in Final Four maçları 11 ve 13 Mayıs tarihlerinde naklen ve sadece Sine 5'te. Basketbol Sine 5'te izlenir.
Anlat bakalım. Olay sırasında neredeydiniz? Ne yapıyordunuz?
İlkokul arkadaşlarımla buluşmuştuk. Kaçırdığımız bir film vardı ilkokuldayken. Onu seyretmeye gittik sinemaya. Takriben 6 saat sonra tam filmin ortasında el feneri kontağından yangın çıkmaz mı? Hassas çocuklarız tabii. Korktuk. Hatta korkudan acıktık. Hemen karşıdaki McDonald's'a gittik. Birer McChicken yedik. 950 bin lira.
İnanılmaz değil mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Zanlı senin.
McDonald's'ta McChicken sadece 950 bin lira. İnanılmaz değil mi?
Bu adamı arıyorum. Al bununla ara.
Avea'dan faturalı hepsi bir çıktı. Avea'dan Avea'yı, Telsim'i, Turkcell'i, evi, işi, herkesi aramanın dakikası sadece 25 yeni kuruş.
Kendi aranızda konuştuğunuzun da altında.
30 Ocak'a kadar 30 Opel Astra anahtar teslim Evkur'da. Şansım yok demeyin. İster kredi kartınızla, ister kredi kartsız. Her 100 YTL'lik alışverişte Opel Astra şans kuponu alın. Opel Astra keyfini şimdi Evkur'da yaşayın. Evkur, evinizi kurar.
Farklı hayatlar, farklı insanlar. Hep o fincandan kahve keyfi yudumlar. Nescafe keyfi her yüzde bambaşka.
Yaşar. Keyfi anlatmanın yüzlerce yolu var.
Kahve keyfi sizin yüzünüze nasıl yansıyor?
Gördüğüm anda tadı düşer aklıma. Tam tadında herkes çekim alanında. Halley, halley.
Durun evlatlar, o yedikleriniz birikir azar azar. Dişlerde tabaka yapar. Temizlemenin yolu falım ışıl. Falım ışılda karbonat var. Bana müsaade çocuklar.
Bebek hakları hemen şimdi. Sızıntıya son. Çift koruma hakkımız. Söke söke alırız. Anne çocuk el ele. Dede duvar el ele.
Pedo diyor. Koruması çifte, paranız cepte. Taptaze fındık kremalı Ülker İkram. Enfes çikolata kremalı Ülker İkram. Harika peynir kremalı Ülker İkram. Sandviç bisküvi.
Mola bitmiştir, geziye devam.
Bence gezi bitmiştir. İkrama devam.
Ülker İkram. Kremalı sandviç bisküvi. Bu ikrama bayılacaksınız.
Max, tüm gücümüz bitti.
Daha bitmedi. Üzerinde Max yazan çubuğu bulun, anında bir Max daha kazanın. Üstelik kazanma şansınız şimdi daha fazla. İşte yeni Max'larınız.
Max gücü!
Max, Algida'dan.
Bizim başarımızın sırrı mideye, gönle ve göze hitap etmektir. Temizlikten ödün veremeyiz. Salça, yağ ve baharat karışımından meydana gelmiş bir leke. Eski deterjanlarımız istediğimiz sonucu vermiyorlardı. Çamaşır suyu ekledik, leke çıkarıcı ekledik, sonuç yine hüsran oluyordu. Bu zor işi tek başına çözecek deterjana ihtiyacımız vardı. Bunu da bulduk.
Ariel, içindeki çamaşır suyunun ve leke çıkarıcıların gücüyle en zor lekeleri tek başına çıkararak mükemmel temizlik sağlar.
Ariel'e teşekkürler.
Tek başına Ariel mükemmel temizler.
Kepek probleminiz mi var? Kepeğe karşı etkili Rejoice. Sadece 6 yıkamada özlediğiniz kepeksiz saçlar. Rejoice, yıka ve bildiğin gibi yaşa. Üstelik kepeksiz.
Bebekler için giysi tasarımı yapıyorum. Çok keyifli bir iş. Bebeğimin cildinin kuru ve sağlıklı kalabilmesi için hava alması çok önemli. Modellerimde pamuklu kumaşları tercih ediyorum. Poposuna gelince bunu sağlayan bir tek bebek bezi var. Nefes alan Prima Extra.
Prima'nın dış yüzeyi diğer bezlerin aksine artık naylon değil, nefes alan pamuksu dış yüzey. Diğer bezlerde cilt havasız kalırken Prima'da temiz hava bezin içine giriyor. Böylece hava alan cilt sürekli kuru kalıyor.
Altında bez varmış, yokmuş farkında değil. Öyle sağlıklı ve kuru ki.
Türkiye'nin ilk ve tek nefes alan bebek bezi Prima Extra. Bebeğiniz bir adım önde.
Artık güvenle içebileceğimiz ekonomik bir süt var. Halk Süt.
Hem güvenli, hem de çok daha uygun bir fiyata. Bu fiyata,
Bu kalite.
Gıdada uzman,
Fiyatta hesaplı.
Halk, lezzet hepimizin hakkı.
Tropik, Fanta Tropik, yeni bir keşif.
Ben biri ortağım Gazo. Birlikte bir benzin istasyonu açmaya karar verdik. En süper, en güzel benzin Türk Petrol dediler. Evet. Vızır vızır. Geçiyor geçiyor, dolduruyor geçiyor, dolduruyor geçiyor. Bir de baktık tepede bir şapkaları var. Ondan bir tane de biz yaptırdık. Kalite ise kalite. Ürünse ürün. Güven ise bizde de var güvenimiz. Of bülbülü. Türk Petrol şapkası, Türk Petrol şapkası nerede? Sana geliyorlar. Hadi şapka, hadi şapka.
Bülübülü Bey ve Gazo Bey. Mesele sadece şapkada değil. Şapka çıkartılacak hizmeti sunmakta. Üründe, kalitede, serviste. Türk Petrol.
Lipton şimdi lezzetinin doruğunda. Lipton, yaşamayı bilenlere. Hafta sonları ne kadar renklendi farkında mısınız? Her cumartesi, ajanda cumartesi. Her pazar, kafe pazar. Vatanın benzersiz renkleri, hafta sonu gazeteleri. Yaşasın yeni bir şeyler yapmayı bilen gazeteciler.
Vatan. Bu vatan hepimizin.
Sadece 200 bin lira.
Mutluluğumuza.
Şerefe sevgilim.
Hayatım ne olacak öyle değil.
Sizinle en kısa zamanda görüşelim.
Çok memnun olurum.
Magazin dünyasının en çarpıcı görüntüleri, en ilginç haberleri Dolce'de. Posta Gazetesi'nin kuşe kağıda pırıl pırıl baskılı, dev posterli hafta sonu dergisi Dolce'yi artık isteyen cumartesi, isteyen pazar alacak. Dolce, Posta Gazetesi ve Maxi Bulmaca Eki ile birlikte 650 bin lira.
Harfler start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkıştan sonra T koşunun liderini alıp farkı 2 boya kadar çıkarıyor. İkinciliğe iyi girerken bunun sağrısında A, onun 2 boy gerisinde K, F, A ve L'yi görüyorum. Son viraj dönülürken iyi ataklarını arttırıp önde kaçan T'yi yakalıyor. Son 200 geçirken dış kulvardan gelen K önde kaçan T ve I'yi yakalıyor. Üçer baş başa oluyorlar. Asfaltta T önde iyi saldırıyor. Ona hakim oluyor. En dış kulvardan K koptu geliyor. İçeriden iyi saldırıyor. K geliyor. Bu iki safkan birlikte batıya giriyorlar. Kim kazandı? Buna barış hakemleri karar verecekler.
Türkiye'nin en kapsamlı at yarışı gazetesi Fanatik Hipodrom çıktı. Çok hızlı çıktı.
Martin, kiliseyi ve otoriter kurumları utandırmak için çeşitli şeytanlıklar planlar. Birçok soygundan sonra general lakabını kazanan Martin, yaşadığı küçük mahallesindeki dışlanmışlığın acısını hayattan çıkaracaktır. General yarın Hürriyet Film Kulübü'nde. VCD'niz gazetenizle birlikte sadece 1.750.000 lira. VCD'nizle beraber alacağınız şifre zarfında sürprizler sizi bekliyor. Üstelik Hürriyet gazeteniz de yanında.
Pınar Açık Büfe hazır yemek varken bir sürü zahmete ne gerek var? Kuru köfteyi tavada, hindi döneri fırında. Isıtmak topu topu 2 dakika. Bu zamanda en hesaplı 3 kişilik hazır yemek sadece Pınar'la. Güzel haber değil mi?
Aç ısıt ye. Pınar Açık Büfe hazır yemek.
Yemek hazır.
Esnafı var, memuru var, doktoru, mühendisi var, sanatçısı var, medyatiği var, bekarı var, evlisi var, emekleyeni var, uzunu var, kısası var, rockçısı var, arabeskçisi var, profesörü var, öğrencisi var. Türkiye'nin bankasında herkese yer var. Herkes için bir şey var. Türkiye İş Bankası, Türkiye'nin bankası.
Siz baharı doyasıya yaşayın diye 26 Mayıs'a kadar aksesinizle BP'de yapacağınız tüm akaryakıt ödemelerinizi bir sonraki ekstrenize erteledik. Haydi BP'ye. Hadi önce aracınızı üstün formülüyle yüksek performanslı akaryakıt sağlayan BP istasyonlarına, sonra doğru kıra, sahile, pikniğe. Bu bahar bol bol gezeceksiniz. Çünkü hayatınızda Akses var.
Avrupa Kupası için büyük transfer. 70 ekran TV'ler 549 milyona. 8 taksit Mayıs'ta teslim.
İtiraf etmeliyim ki bugünkü av beni bayağı yordu. Şu anda Schweppes'in eşsiz ferahlığı dışında hiçbir şey beni rahatlatamaz. İşte ferahlık bu. Aa, merhaba tatlım. Akşam yemeğine ne dersin?
Ya erkek arkadaşım ne olacak?
Fil severim ama tamamını yiyebileceğimi sanmıyorum. Schweppes. Türkiye'de üretiliyor, tüm dünyaya ihraç ediliyor. Ford Transit Connect. Gücün ve sağlamlığın yeni şekliyle siz de tanışın. Görev tamam.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Fırat'la kombide buluşalım abi.
Fırat Kombi Boru ve ek parçaları.
Çok uzattık. 2 ila 4 haftaya kadar bekleme süresi Philips Zenium. Başarıdan.
Çocuklar, hem eğlenmek hem İngilizce öğrenmek istiyor musunuz? Pratik İngilizce seti Milliyet sayesinde evinize geliyor. Hepsi 3 CD'de sadece 29 kupona. Yoğun istek üzerine ilk kupon yarın. Sakın kaçırmayın.
CD'yi takarım, sınırları aşarım.
İşte evlerde ses ve görüntü devriminin kahramanı. İsviçreli Rockstar Video CD Player. 2000'li yılların teknolojisiyle artık filmler vizyona girmeden evinize geliyor.
Gerçek gibi.
Gerçekten de öte. Dijital ses, dijital görüntü. Hem sinema kalitesinde film izleyin hem de CD'den müzik dinleyin.
Sanki evde orkestra var.
Bu olağanüstü sistem 500 bin liralık Rockstar Video CD Player sertifikasıyla sadece, sadece 99 günde sizin olacak. Hem müzik seti hem de video CD player. Üstelik Rockstar. Bu sistemi bu şartlarda yakalamak imkansız. Pazar günü Rockstar Video CD Player sertifikanızı alırken hürriyet istemeyi unutmayın.
Migros'un avantajları saymakla bitmez. Şu elimde görmüş olduğunuz Migros Club kartıyla yıl sonuna kadar 300 milyonluk alışveriş yapın.
1 Ekim'den itibaren Rıza.
Migros'a ait toplam 50 adet hisse senedi kazanın. Yanlış duymadınız, hisse senedi. Ya da Migros Club kredi kartıyla aynı alışverişi yapın, 100 adet hisse senedine sahip olun. Yani Migros'a ortak olun.
Unutma Rıza. Hafta içi her gün gazetenizde bedava.
Migros'un avantajları bu kadar da değil. Diğer avantajlar için ayrıntılı bilgi gazetenizde.
Artık borsayı saniye saniye takip edecek, alım satım yapabileceksiniz. Yatırım uzmanları ne biliyorsa siz de bileceksiniz. Kısacası olup biten her şeyin tam ortasında olacaksınız. Nerede olursanız olun.
www.işteyatırım.com. Bilinçli yatırım için gereken tek şey. İyi çalışmalar.
Sarma yoğurtsuz olmaz. Hele Tikveşli'nin altın kaymaklı yoğurdu olmazsa hiç olmaz. O altın kaymağını kaldırınca altından süt gibi yoğurt çıkmaz mı? Bu altın kaymak hiçbir yoğurtta yoktur. Aa! Tikveşli'yi bitirdin mi? Tikveşli olursa yenir.
Altın kaymaklı tikveşli.
Ruj, pastel, güzelliğinize. Ilgaz Mountain Resort. Büyüleyici bir doğanın masalsı bir tatil atmosferiyle bütünleştiği, sınırsız imkanların düşsel bir konforla sunulduğu çok özel bir dünya. Ilgaz Mountain Resort, tatile dair her şeyin yeniden tanımlandığı bir güzellikler beldesi. Doğayla iç içe yaşama düşünüzü gerçekleştirmek için beklentilerinizin ötesinde bir fırsat. Ilgaz Mountain Resort, Bayındır Holding ve Kastamonu Holding işbirliğiyle kurulan Türk turizminin yeni gözdesi. Ilgaz Mountain Resort, ayrıcalıklı bir ortamda yepyeni bir hayat.
Hem ağzınızın tadını hem de sağlığınızı düşündük. Lezzetin kalorisini azalttık. Sarelle Light. Lezzet ve incelik bir arada.
Bugünlerde bütçeme dikkat ediyorum. Ama herhangi bir deterjan aldığımda üstüne bir de çamaşır suyu ve leke çıkarıcı kullanmam gerekiyor. Yine de istediğim temizlik olmuyor.
Hadi o zaman Ariel'le başa dönelim. Ariel'in içinde çamaşır suyunun ve leke çıkarıcıların gücü var. Böylece Ariel en zor lekeleri bile tek başına çıkarıyor.
İşte özlediğim temizlik. Artık temizlik için harcadığım her kuruşa değiyor.
Tek başına Ariel mükemmel temizler.
Nasıl becerdin? Nasıl becerdin? Mintax'la canım Mintax'la, Mintax'la canım Mintax'la.
Yıllardır bildiğiniz Mintax şimdi otomatik makineleriniz için. Mintax Otomat. Kokusu içinizi ferahlatır, fiyatı cebinizi rahatlatır.
Şu fani dünyada bize renk getiren, bizi güldüren, bize müzikle, dansla birçok reklamı sunan artistlere çok teşekkürler. Hoşça kalın.